Benim teyzem gelin oradan bu dışarıda var ya.
Ahmet bak Ahmet el sallıyor.
He.
Onların evinin oradan geçeceğiz.
El salla Ahmet'e.
Dışarı evin önünden geçeceğiz.
He he.
Tamam. Uy belim oldu.
Ay ay anneanne uyuyor.
Bir göster oynadan.
Ne çabuk oynadın.
İsra. İsra.
Oynaktı. Bak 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 bak.
İsra.
Ama çok güzel olmuş.
Sen aynadan göstersene Selin. Kaldır buraya.
Sen arıyor yenge.
İsra. İsra.
Sese bak.
Hadi git.
<laughs> Gözlüklerin gözünde ya yenge.
Çok korkuyor mu?
Ha.
<laughs> Yok hani gözünü seçemiyor. Buradan döneceğiz ya.
He, çok güzel olmuş ama. Evet.
Gel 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 gel.
Yenge değil baba gel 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 gel. He
Allah'ın seversen.
Hani baba?
valla ama ne demek.
Şu Ferhan'ı götürmem ne diyecek?
Erhan'a atlı gidiyor.
Bir tipe bak. Sana benziyor.
Erhan'ı arayayım o zaman. He yenge.
Aradım.
Aradım.
Ben dedim Rabia'yı bekleyeyim. Şimdi Hakan'ı aradım dedi ben şeyden geleyim. Şantiyeden geleyim. Çıktım yeni. Buraya bıraktım.